Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sprey konusunda problem yaşayan arkadaşları geliştirecek yönde olduğunu düşündüğüm bir video yapacağım. Sprey iyi olan arkadaşların pek de izlemesine gerek yok. Fakat hani yeni başlayanlar için sprey konusunda gerçekten kötü olan arkadaşların işine yarayacağını düşünüyorum. Biraz sprey mantığından falan bahsedeceğim. O tarz bir video olacak yani. Videoya geçmeden önce bana destek olmak adına kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca devam eden bir yılbaşı çekilişimiz var. Açıklama kısmındaki linke gidip o çekilişe katılabilirsiniz. Katılım şartları her zaman olduğu gibi kanala abone olmak ve videoyu beğenmek. Ekstra puan almak için de Instagram'dan ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz diyeyim. Hemen konuya geçelim. Evet, bildiğiniz gibi sprey genel olarak oyun içindeki hani birçok arkadaşın problemi ve hani ben de gerekli noktalarda ya bazı noktalarda diyeyim bu problemi yaşıyorum. Bazen öyle bir kelimeler sokuşturuyorum ki araya konuyla alakası yok. Kelimeye sorsanız ben burada ne arıyorum diyecek yani. Şöyle kısaca bir sprey mantığından bahsedeyim bilmeyen arkadaşlar için. Genel olarak rifle'larda ilk üç mermi hani hedeflediğiniz noktaya gider. Şöyle göstereyim ben size. Baktığınız zaman ilk üç mermi aşağı yukarı aynı noktaya gider ve hani dördüncü mermiden sonra mermiler yukarı doğru sekmeye başlar. Onu da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yukarı doğru sekiyor ve bir süre sonra bu yukarıda yoğunlaşan noktada da sağ sol yapmaya başlar. Onu da yine şöyle göstereyim. Yani spreyin esas mantığı şu ki tamamıyla bu yolun tersini yapmanız gerekiyor ki bir sprey kontrolü gerçekleştirebilin. Yani şu şekilde, yani mermi, mouse'unuzu aşağı çekerek bu sağ solu yapmayı yani tam tersi yönde mouse'unuzu hareket ettirerek hani ne denir karşılamanız gerekiyor. Genel olarak ben bu spreyi ayakta yaptım ama oturarak daha kolay bir sprey yapabilirsiniz. Mermilerin saçılmasını daha kolay engelleyebilirsiniz. Fakat diğer oyunlardaki alışkanlığınızdan yola çıkarak şu hatayı yapmayın. Ayakta başladığınız spreyi oturarak devam ettirmeyin veya oturarak başladığınız spreyi ayakta devam ettirmeyin. Bu durum mermilerinizin çok saçılmasına sebep oluyor Valorant içerisinde. Dolayısıyla hani adamları sprey yaparak vuramamanıza olanak sağlıyor, öyle söyleyeyim. Bu sprey geliştirme konusunda genel olarak poligonda günlük işte beş dakikalık on dakikalık antrenmanlar yapabilirsiniz. Zaten hani oyunu çok fazla oynayan arkadaşlar aim de çalışıyordur. Hani bir şeyler de deniyordur aimleri konusunda. Hani nasıl geliştirebilirim, ne yaparım vesaire diye. Hani bu, bu antrenmanlarınız içerisinde, bu one tap çalışmalarınızın içerisinde vesaire sprey antrenmanı da ekleyebilirsiniz ki bence eklemelisiniz. Peki nasıl bir şey olacak bu? Örneğin bu poligonun ortasına geliyorsunuz ve mouse'u daha çok çevirmek adına bu ortadan yapıyorsunuz. Hem arkaya hem şeye falan yüz seksen derece vesaire deniyorsunuz. Hani bu noktadan yaptığınız zaman mouse'unuzu daha az çevireceğiniz için hani gelişim bana kalırsa daha az olur diye düşünüyorum. Counter Strike'da hani aim çalışan oyuncular da genel olarak botların ortasına giriyor ve hani bir arkaya bir önü vesaire vuruyor. Bu arada arkayı derken önü gösterip de yani tam tersini yapmam yine ilginç oldu. Genel olarak bu sprey nasıl çalışıyorlar vesaire bunlara bakarken hani adamlar koyuyor, taramaya başlıyor ve hani her seferinde kafaları bulmaya çalışıyorlar. Ben de hani size bunu önereceğim. Hani boş bir duvarı taramak yerine adamların kafasını bulmaya çalışabilirsiniz ilk etapta. Hani buradaki kafayı bulmak tabii ki de böyle rastgele taramak değil, yani bundan bahsetmiyorum.
Örneğin ilk, ilk bu adamdan başlarsınız, ardından buna geçmeye çalışırsınız. Sonra bunu denersiniz. Yani nasıl? Örneğin vurdum bu adamı, buna geldim, bundayım, buradayım. Şimdi bunları deniyorum kendimi sıkarak. Mümkün olduğunca hedeflediğim noktalara vurmaya çalışıyorum. Böyle deniyorum. Az önce şuradaki adama da Alici yaptık. Bu şekilde yani silahınızı adamların üstünde gezdirebilirsiniz. Yani bir spray transfer deneyebilirsiniz. Örneğin bu konuda iyi değilsinizdir ve yani nasıl başlayacağınızı düşünüyorsunuzdur. Bu konuda ne yapabilirsiniz peki? Yani bir yerde gördüğüm ve çok işe yaradığını düşündüğüm bir yöntem var. Burada crosshair'ınızın dış çizgilerini bu şekilde ayarlamanızı öneriyor oradaki arkadaş. Ben de hani bunu önereceğim size. Crosshair'ımızın dış çizgilerini dış çizgi saydamlığı bir, dış çizgi uzunluğu bir, dış çizgi kalınlığı on ve dış çizgi uzaklığı otuz iki olacak şekilde bu haline getiriyoruz. Bu hale getirdikten sonra şu an crosshair'ın dış çizgisinin üst kısmını görüyorsunuz ya. Bunları adamın çene boyun hizasında tutmaya çalışacağız sprey denerken. Genel olarak bu uzaktaki mesafelerde işte adamın normal crosshair'ınız adamın göbeğini veya bu haya bölgesini hedef alacak. Videoda olmasa başka bir şekilde adlandırırdım ama mümkün olduğunca terbiye sınırları içerisinde yapıyoruz videoları bildiğiniz gibi. Yani antrenmanlar sırasında sadece sprey çalışırken bu crosshair'ı kullanıp buna alışırsanız eğer bir süre sonra ne kas hafızanız da buna alışacak. Ve maç içerisinde sprey yapmaya çalıştığınız zaman hani bu alışkanlıktan yola çıkarak bu crosshair'a, dış çizgilere ihtiyaç duymadan bu spreyi yapabileceksiniz. Hepsi de buraya dizilmiş ki şimdi ne yapsak kaçmayacak zaten. Yani şu şekilde gene adamın kafasından başlıyorum. Sonra böyle boyun hizasında mümkün olduğunca tutmaya çalışıyorum. Ve boyun hizasında olduğu her aşamada genel olarak spray headshot gidiyor zaten. Şu şekilde gösterebilirim. Yani yakın mesafeden deniyorum bunu, uzun mesafeden de deneyebilirsiniz. Veya işte burada yukarı çıkıp da bu tarz şeyler deneyebilirsiniz. Alici oldu gene. Yani bu şekilde deneyebilirsiniz. Spreyleri tabii ki de kaçıracaksınız. Yani kimse sürekli olarak muhteşem spreyler atmıyor. Fakat çalışarak en mükemmel halinizi bulacağınızı düşünüyorum ben. Genel olarak işte günde üç kere beş kere ölüm maçı giriyorsunuzdur. on dakikada poligona girersiniz. Sprey çalışırsınız. Ama şunun altını kesinlikle çiziyorum. Bakın çizdim. Spreyden önce mutlaka aim çalışın derim ben size. Çünkü bu oyun içerisinde headshot atmak gerçekten çok önemli. Dolayısıyla hani eğer on dakika sprey çalışmayı planlıyorsanız mutlaka yirmi dakika falan da bir aim çalışın. Yani one tap deneyin, işte adamların kafasını direkt bulmayı deneyin vesaire. Hani bununla alakalı rehber videoları vesaire de var. Bunlara da bakabilirsiniz. Ve hani şunu kesinlikle unutmayın. Eksiklerinizin farkında olun ve hani çözüm sürecini ona göre kafanızda belirleyin. Bir çalışmaya bugün başladınız, yarın hemen bir sonuç almayı beklemeyin. Belki bir hafta, belki bir ay hiçbir sonuç almayacaksınız ama bu sürenin sonunda illaki gelişeceksiniz ve bunun farkına siz de varacaksınız. Pes etmeyin oğlum.
Bahsettiğim o dış çizgilerle çalışırsanız çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Hani oyunu çok fazla oynayan insanlar crosshair'ını kapattığı zaman da çok iyi performans sergileyebiliyorlar. Tabii ki hani rekabetçi maç özelinde konuşmuyorum bunu. TenZ örneğini vereyim sizlere. Adamın crosshair'sız deathmatch'te birinci olmuşluğu var. Ama neden? Crosshair noktasına karşı bir alışkanlığı var ve hani crosshair olmadan bunun farkına varabiliyor. Siz de hani kısa kısa bahsettiğim şekilde spreyle düşmanların kafasını tarayarak hani bu spreyinizi kesinlikle geliştirirsiniz. Başlangıç seviyesindeyseniz, gerçekten çok kötü bir noktadaysanız da dış çizgiler yöntemini kullanabilirsiniz. Bir şurada bir sprey deneyelim. Yani bu şekilde deneyebilirsiniz. Yani ben çok fazla tekrar etmek istemiyorum ama hani bundan buna, bundan buna ve yani değiştirerek kafanızda bir şeyler oluşturarak bu şekilde çalışabilirsiniz ve kesinlikle sonuç alırsınız. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bana destek olmak isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Instagram'dan ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Ekstra destek sağlamak isterseniz de katıl butonunu kullanabilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.